Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenmek için bekleyip de sürekli sorun problem çıkıyorsa bu sorunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Eğer ki 25 gün içinde sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışmayla sizlere daha farklı bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.